Aynı şekilde okullarına devam etsinler.
Aynen. Aynen. Aynen.
Tamam mı?
Zaten en başta dedik hele hiç değilse çocuk okul bitene kadar idare edin dedik.
Hayır, hayır.
Yok diyorlar.
Yok dediler, hiçbir şekilde idare edemeyiz.
Ablacığım tamam.
Pazar günü çıkın dediler.
Boş verin, unutun onları. Unutun onların hepsini, tamam mı?
Direkt çıkış verdiler.
Bakın ben valiyim. Burada kaymakamımız burada.
Allah razı olsun.
Süleyman Paşa burada ilçenin kaymakamı.
Allah razı olsun.
Ondan sonra vali yardımcımız burada. AFAD başkanımız burada. İl müdürümüz. Onun için herkes burada. Siz bizimle berabersiniz. Tamam mı? Bugünden itibaren işletmecilere de söylüyoruz.
Allah razı olsun.
Onların faturalarını kessinler, bıraksınlar. Biz bugünden itibaren sizlerle beraberiz. Oldu mu?
Şimdiden zaten kendilerini belli ediyorlar.
İhtiyaç neyse biz karşılarız. Tabii.
İnsanın yani veresi yoktu zaten de. Veresi olsa bile vermez bundan sonra.
Kendileri bilir ama biz karışmıyoruz, tamam mı?
Yani hiç, yani hiç beklemesinler.
Biz her zaman alırız. Yani yerini de biz söylemedik ki. Kendileri biz 100 kişiye bakarız, 200 kişiye bakarız, 500 kişiye bakarız dediler.
Aynen. Aynen. Demek
Kendileri söyledi. Tamam siz bilirsiniz dedik.
ki parti için bakmışlar.
Tamam.
Bizi bu hale düşürecekti. Demek ki parti için bakmışlar.
Neyse. Aman aman canım. Pekala, aman düşmeyin.
İnsanın psikolojisini bozuyorlar ister istemez.
Pekala.
Çocuklarımız öyle.
Burada 4 aile var mı?
Yani vallahi.
4. Tamam.
Aynen.
Pekala. Kaç kişisiniz 4 aile? 16. 16 kişi. Tamam. İhtiyaç varsa arkadaşlarımız burada. Kaymakam Bey burada.
Allah razı olsun.
AFAD İl Müdürümüz de burada. Bütün ihtiyaçlar karşılanır. Aynen kalmaya devam edin. Hatta standartı biz yükselteceğiz. Tamam mı? Siz merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim.
Oldu mu arkadaşlar?
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Tamam. Var mı isteğiniz?
Allah razı olsun.
Sizlerden de tabii kurumların yaptığı kendilerine bağlar.
Ayağınıza sağlık.
Benim ona yorum yapacak bir durumum yoktur. Ama şu bir gerçek, biz de depremin ilk günlerinden itibaren elimize gelen bütün depremzedelerle biz zaten ilgileniyoruz. Kaymakamlarımızla ilgileniyoruz, sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımızla ilgileniyoruz. Bazı belediyelerimiz ilgileniyor, sivil toplum kuruluşları ilgileniyor, Kızılay ilgileniyor, AFAD ilgileniyor. Hepimiz zaten arkadaşlarımızla ilgileniyoruz. Hatta benim eşim bile her hafta en az 5-6 aile mutlaka uğruyor ve onların ihtiyaçlarını, onlar için yapılabilecek olanları tespit ediyorlar ve onları yapıyoruz. Ben de kendim de uğramaya gayret ediyorum. Sağlıkçılarımız hastanelerimizde bunların tedavileriyle ilgileniyor. Gerek deprem nedeniyle meydana gelen sağlık ihtiyaçları, gerekse kronik ya da daha sonradan oluşan sağlık ihtiyaçları. Bunların tamamıyla ilgileniyoruz. Devletimiz bütün kurumlarıyla depremzedelerimizin zaten bütün vilayetlerde olduğu gibi Tekirdağ'da da onların yanındadır. Bu anlamda herhangi bir sıkıntı yok. Dün bir talihsiz bir olay meydana gelmiş. Ayın 21'inden itibaren, yani önümüzdeki pazardan itibaren bugüne kadar verilmiş olan hizmetlerin verilmeyeceğini bildirmiş bir kurum, belediye. Biz zaten depremzedelerimizin yanındayız. Her zaman için. Ama onlar bugüne kadar işte biz ilgilendik diyorlarsa sağ olsunlar, ona söyleyecek bir şey yok. Ama tabii şık bir durumda değil. Kendilerini ilgilendirir. Dediğim gibi ben buna yorum yapacak durumda değilim. Ama İlimizdeki bütün depremzedeler zaten devletimizin güvencesi altındadırlar. Bu anlamda hiç kimsenin en ufak bir endişesi olmasın. Zaten bugün de sizlerle birlikte de tekrar depremzedelerimizi gezdik, dolaştık. Onlara da devletimizin bu teminatını verdik. Hem Sayın Cumhurbaşkanımızın hem Sayın Bakanımızın selamlarını da ilettik kendilerine. Devletimiz güçlüdür ve her şeyiyle, bütün kurumlarıyla da zaten depremzedelerimizin yanındadır. Kendileri ne kadar isterlerse burada kalmaya devam ederler. Ne zaman gitmeyi arzu ederlerse gitmeleri için de zaten devletimizin yeterli imkanları vardır zaten. Her zaman da olacaktır. Onlar gitmek istedikleri yere de kendilerine ulaştırırız. Tercih kendilerine. Çok teşekkür ediyorum. Bugüne
Sayın Valim, mevcut bulundukları yerde mi kalacaklar şu anda?
tabii ki, tabii ki arkadaşlar, tabii ki. Bu mevcut bulundukları yerde kalacaklar. Hiç kendilerinden endişe etmesine gerektirecek bir durum yoktur. Yani depremzede olmaları yeterli. Biz onları kurumlarımızın bütün imkanlarıyla onlarla ilgilenmeye, onlara bakmaya devam edeceğiz. Merak etmesinler.
Olayın ardından İçişleri Bakanlığı, AFAD ve Tekirdağ Valiliği duruma el koydu.
Hemen hem de dün itibariyle.
Depremzede aileler için herhangi bir süre olayı da ortadan kaldırıldı.
Hayır yok, hayır hiçbir süremiz yoktur. Depremzede ailemiz ne kadar kalmayı arzu ediyorsa ihtiyacı karşılanacaktır. Mağduriyet giderilecektir. Kendisinin kendi iline gitmek istediğinde, oradaki mağduriyeti giderildiğinde de kendi iline gitmek istediğinde de kendisine yardımcı olunacaktır. Burada çalışmak isterse de zaten sanayicilerimize de biz konuştuk. Onlara işte buluyoruz. Pek çoğu da zaten burada çalışmaya da başlamış. Tercih kendilerine.
Teşekkür ederim.
Ne zaman derlerse kalabiliriz. Bugüne kadar yaklaşık 76 aile kalmış. Girenler çıkanlar var. Toplamda 350-400 kadar bir depremzedemiz bu şekilde otellerde ve apartlarda kalmışlar. Şu andaki sayı bizim elimizdeki 118.
Dün şok olduk sadece. Başka bir şey değil. Sağlıklı düşünemedik ki neler yaşadığımızı anlatabilelim. Akşam yatıyorsun, sabah kapıya koyuyorlar gibi bir his içerisindeydik. Öyle yani o hisler içerisindeydik. Sağ olsun devletimiz bu işin üzerinde durdu. İşte bundan sonrası artık biz arkamızda devletin olduğunun farkına vardık zaten. Zaten biliyorduk.
Peki nereden geldiniz efendim?
Biz Urfa'dan geldik efendim. Urfa, evet.
Yani böyle bir tebligatı gördükten sonra tabii şaşırdınız.
Tabii akşam yattık, sabahleyin duvara yapışık tebligatı görünce eşimle ben şok olduk yani. Başka ne diyebilirdik ki?
Allah devletimizden razı olsun. Bin kere hayırlı uzun ömürler versin. Bizi buraya yanısıldığı için çok teşekkür ederiz. Her konuda bize yardımcı oldu. Sadece bize şey gözüyle bakıyorlar yani burada böyle depremzedeyiz ya. Sanki dilenci gibi ben utanıyorum kendi şahsımdan. Şurada muhtarlık var, kadın demiş ki depremzedeler dilenci gibi gelip her gün bana, halbuki ben hiçbir şey istemedim ha. Gelip gelip alıp Götürüyorlar eşyaları. Vermiyor kimseye de bir şey yok. Her gittiğimizde yok diyor yani.
Peki şimdi tekrar burada kalmaya devam edecek misiniz?
Belki kalırız.
Vallahi devletimiz kalın diyorsa kalırız.
Düşünüyoruz yani.
Yani yalnız olmadığımızın farkındayız yani.